Şunu hiç düşündünüz mü? Sadece doğumumuzla birlikte bizlere verilen isimlerimizden fazla bir şey olmasaydık, yani kişiliklerimiz sadece isimlerimizle sınırlı kalsaydı nasıl birer insan olurduk? Elbette insan evladı bir isimden çok daha fazlasıdır. Fakat nedense bazen bazı isimlerin kendilerinden büyük olduğunu düşünüp onlara daha farklı anlamlar yükleyebiliyoruz. Oysa kişiliklerimiz sadece isimlerimizden ibaret olsaydı, o zaman oldukça basit ve öngörülebilir canlılar olurduk. Neticede doğduğumuz gün takılan isimlerimizden farklı olduğumuz fikri, gün geçtikçe gelişen kişiliklerimize iyi bir örnektir. Mesela adımız herhangi bir yemek ismi olsaydı, diyelim etli bamya. Bu arada bu ismin komik ya da ironik olduğunu düşünüyorsanız onu etli kuruyla da değiştirebilirim. Şimdi bu yemeğin ismiyle onu tamamen anlamış olur muyuz? Sonuçta o yemeğin içine konan yağ miktarı, çeşitli baharatlar, etin kavrulma ve pişirme süresi, içine konan salça ve su miktarı. Bir etli bamya için ne kadar çok ölçüye ve parametreye ihtiyaç var, öyle değil mi? Biz sadece onu ismiyle bileceksek pek çok açıdan onu yok saymış olmuyor muyuz böylece? Eğer sadece etli bamya gibi isimlerden ibaret olsaydık, insanlar arasındaki farklılıkları ve çeşitliliği kaybedebilirdik. Tıpkı bu yemekte içine neler katıp nasıl pişireceğimizi bilemeyeceğimiz gibi. İnsanlar farklı geçmişlere, kültürlere, deneyimlere ve kişiliklere sahiptir ve bu farklılıklar biz insanların birbirimizi daha iyi anlamamıza ve birlik olmamıza imkan tanır. Hatta sadece bunlarla sınırlı da değildir. İşin içine duygular, düşünceler ve anlık hisler de girdiğinde insan oldukça kompleks yapıda bir varlık haline dönüşür. İsimlerimiz bizi insan yapan etmenlerin sadece biri sayılabilir. Belki ama tümünün o olduğuna inanmamız biraz abes kaçacaktır. Eğer sadece isimlerimizle sınırlı kalsaydık, insanları birbirinden ayırt edemeyebilirdik. Birbirimizin davranışlarını, düşüncelerini veya duygularını tahmin etmekte bir hayli zorluk yaşardık. İsim konusunda başka bir mesele de hemşehrim, memleket nere sorunsalıdır. Aynı şekilde bir yerin ismi insanların kişiliklerini etkilemez. Belki bazı kültürel özellikler ve çevresel etmenler karakterde farklılık olmasına sebep olabilir ama ben şuralıyım dedikten sonraki ön yargılarımız birdenbire devreye girebilir. Sanırım bu durum takılan isimlerin ne kadar yargılanmaya müsait olabileceğini gösteren bir kanıt gibi. Ne dersiniz?
Yine isimlerin etiketlerinin yetersiz olduğu yerde çeşitli kısaltmalar ve takma isimler de kullanılır. Özellikle bizim gibi toplumlarda nedense her öğrenci kendini bir Hababam dramasının içinde zanneder. Bu arada Rıfat Ilgaz'ın ölümsüz eseri Hababam Sınıfı bana göre bir komedi değil, gayet ağır bir dram filmidir. Bir toplumdaki cehaletin nerelere varabileceğini anlatması açısından çok kıymetli bir eserdir ve tabii onunla mücadele eden eğitim neferlerinin çabasını da. Bildiğiniz gibi orada her öğrencinin, her öğretmenin gerçek bir ismi olduğu halde bir de takma isimleri vardır. Adeta kendi isimleri yerine geçmiş bu lakaplarla anılan kişiler nedense o takılan isimlerin özelliklerini dışarıya yansıtırlar. Tulum Hayri şişmandır. Güdük Necmi sinsidir. İnek Şaban saftır. Damat Ferit bıçkın ama yakışıklıdır. Kel Mahmut Hoca ciddi ve katı bir adamdır. Fakat hepsinin içinde başka biri olma hayali hep vardır. Mesela Tulum Hayri karşı koyamadığı iştahını tutmaya çalışıp kızlarla daha hoş görünmeye çabalar. Güdük daha aklı selim davranmak ister. Şaban kendini kabul ettirmek. Ferit sevilmek. Mahmut Hoca çocukları daha müşfik sevmek ister. Yani birer isimden çok daha fazladır tüm bu tipler ve tiplemeler. Nihayetinde diyebilirim ki isimlerimiz kişiliklerimizin sadece bir yönünü yansıtırken kişiliklerimizin geri kalanı hayatımız boyunca yaşadığımız deneyimler, aldığımız kararlar ve yaptığımız seçimler gibi birçok etmene bağlıdır. Bu nedenle kişiliğimizi daha iyi anlamak için isimlerimizin ötesine bakmamız ve insanları daha derinlemesine tanımaya çalışmamız önemlidir. Sadece bir ismin arkasına saklanmayı tercih etmek ne büyük bir hatadır oysaki. Sağlıcakla kalın.